Günaydın arkadaşlar. TikToker Arda. Arda müdür be. Arda geliyor 11'de. Arda ünlü yaptım seni ha.
Hocam ilk defa bizim dersi olacak, çok heyecanlı.
Arda ünlü yaptım seni bak kardeşim. Elektromanyetik dalgalar. Şimdi bir boş sayfa açalım. Hatta zekamıza uygun bir sayfa açacağım sizinle. Süslü. Hem daha iyi algılarsınız belki. Winnie the Pooh. Şimdi süper. Şimdi arkadaşlar dalgaları ne yapıyorduk? Biz dalgaları ikiye ayırıyorduk. Mekanik ve elektromanyetik. Elektromanyetik dalgasının halk deyiminde neydi? Işık. Ama aslında bunlar neydi? 7 kardeşti bunlar. Sadece görünür ışık değil. Mekanik dalgalar ortamcıydı. Ortam şarttı. Bunlar da ortam olmasa da olur. Umurunda değil. Olmasa da olur. Arkadaşlar mekanik dalgalar ortamcı ne var? Su, ses, yay, depremdi. Bunlar 7 kardeş, biraz sonra öğreteceğim. Bunlar tabi enine boyuna diye ayrılıyordu. Su dalgası neydi? Enine mi boyuna mı? Aferin. En artı boy. Ses.
Boyuna.
Adam. Doğru. Yay.
İkisi de.
Aferin. En artı boy. Deprem. En artı boy. EMD yani 7 kardeş X ışınları, radyo, carçurt hepsi ilk harften giriyordu. Bir aile hangi ismi taşıyorsa 7 kardeş de aynı ismi taşımak zorunda. E harfi hepsi enine. Bunlar neyle yayılıyordu? C boşlukta C ışık hızıyla yayılıyordu. 7 kardeş de ışık hızıyla gider. Enerjileri farklıdır ama hepsi ışık hızıyla gider. Işık hızı sabit midir? Hayır değildir. Boşlukta C'dir havada. Cama girerse ışık ne yapar? Yavaşlar. Suya girerse yavaşlar. C de değişkendir. Aynı ortam içinde sabittir. Hepsi aynı hızdadır. Ama yoğun ortama girerse hepsi ne yapmak zorundadır? Yavaşlamak zorundadır. Peki hocam ben ışığı nasıl elde ediyorum? Şimdi ben elektromanyetik dalga elde edeceğim. Nasıl elde ediyorum? Çok merak ediyorum. Yani ilk ışık nasıl üretilir? Şimdi bugün günümüzde ışığı nasıl EMD yani sadece X ışın değil. Röntgen çekiliyorsun hastanede. Tuşa basıyor adam. X ışını üretiyor makinede. Nasıl üretiyor oğlum bu X ışını? Subhani kerim yoksa bir depo mu var orada? Kontrollü X ışını yüklemişler. Sayılı mı atıyor? Hayır öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar elektromanyetik dalga üretmek için benim ne yapmam gerekiyor? Çok basit bir yemek tarifim var. Işık yani 7 kardeş üretmek için elektrik alanla arkadaşlar manyetik alan, elektrik alanla manyetik alan birbirine dik olursa eğer aradaki yükler, aralarında kalan yükler ivmeli hareket eder. Şimdi yükleri nasıl ivmelendiriyormuşum ben? Durup dururken değil. Yükleri ivmelendirmek için ne yapmam gerekiyormuş?
Elektrik
Elektrik alanı manyetik alanı dik yapmam gerekiyormuş. E ile manyetik alan dik olacak arkadaşlar. Ve aynı fazlı ise yükler ivmeli hareket eder. Yükler ivmeli hareket eder, ivmeli hareket eder. Hareket eder. Şimdi süper. Yükler ivmeli hareket etti mi? İşte yüklerin ivmeli hareketi sonucu. İyi izle beni. Elektronu hızlandırdın mı? Enerji ne oldu? Arttı. Yavaşlatınca enerji ne olur?
Azalır. Oğlum hızlandırınca artıyorsa yavaşlatınca ne olur enerji?
Azalır.
Birisinde hızlanınca 20 jül var, yavaşlayınca 8 jül var. Ne kadar fark vardı?
15.
Ne yapacak enerji yoktan var, vardan yok olmaz. Atar onu dışarı. Ne olarak atacak mecbur? Işık yaymaya başlar. O yüzden yüklerin ivmeli hareketiyle oluşur arkadaşlar. Yükler ivmeli hareket ediyorsa ivmeli hareket burada şifreli kelime EMD oluşur. EMD elektromanyetik dalga oluşur. Enerjiye göre isim alır. Radyo olur, mikro olur, X olur, gamma olur, cart olur, cürt olur. Anlaştık mı? Tek yapmam gereken şey elektrikle manyetik alanı birbirine dik yapacağım ve bunlar nasıl olacakmış? Aynı fazla. Faz neydi? Timing. Zamanlama. Aynı anda elektrik alanla manyetik alan oluşturacağım ve bunları dik yaparsam eğer aradaki yükler ivmeli hareket eder. Şimdi o zaman elektronların ivmeli hareketiyle elektronların EMD oluşur mu?
Evet.
Sonuçta yükler demedim mi? Oluşur. Protonların ivmeli hareketiyle oluşur mu?
Olur.
O da sonuçta yüklü. Nötronların ivmeli hareketiyle oluşur mu? Oluşmaz. Sakın unutmuyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Schreiben Sie bitte. Hadi. Siz yazarken ben konuşayım. Oraya küçük bir yere üçüncü üstünde boşluğa yazabilirsiniz. Elektrik alanla manyetik alan dik olacak. Bunları direkt cümlesi olarak soruyorlar arkadaşlar. Zaten ivmeli hareket orada yazıyor ama ivmeli hareketin sebebini yazmamışım. Neden ivmeli hareket yapıyorduk? Elektrik alanla manyetik alan birbirine diksin. Elektrik alanla manyetik alan dik olduğunda ivmeli hareket var. Elektronda bunu görebilirim. Protonda görebilirim ama nötronda göremem. Nötron çünkü yüksüzdür. Yüklerin ivmeli hareketi. Elektrik alanla manyetik alan ne olması gerekiyor? Dik olması gerekiyor. Şimdi benim elimde elektrik alan var. Manyetik alan var. Onları dik koydum. Işık oluşacak. Peki oluşan ışık nereye gidecek? Hedef neresi olacak? Şimdi biz röntgen çekeceğiz. Hastayı bulmamız gerekiyor değil mi? Hastanın vücuduna girmesi gerekiyor X ışının. Nasıl hedefliyoruz? Tam makinenin içinde frekans enerji verir.
Frekansın aynı ama.
Şimdi nasıl yön bulacağız arkadaşlar? Sağ el kuralı. Yön sağ el kuralıyla bulunur. Şimdi geldim başa. Şimdi geldim. Şimdi olayımız neydi arkadaşlar? Elektrik alanla, bak şimdi elektrik alanla manyetik alan ne yapacaktı? Dik olacaktı. Ne oluşuyordu bunun sonucunda?
EMD.
Işık. Anlaştık mı? O zaman formülü buradan çıkartabilirsiniz. Elektrik alanla manyetik alan dik olduğu zaman ışık çıkıyor değil mi? Bakın araya ne koydum? Diklik işareti. Formül içinde bu diklik işaretini bölü işareti olarak kabul edin. Kodlamak kolay olsun aklınızda. O zaman elektrik alan bölü B, manyetik alan sana neyi verecek? Işık hızını verir. Yani direkt diklikten aklınıza gelsin. Formül buradan türetelim.
Şimdi 4 parmak, avuç içi ve baş parmakla olayı bulacağım. Bana ne lazım? Elektrik alan, manyetik alan, ışığın yönü. Avuç içi, 4 parmak, baş parmak. Bu parmaklardan hangisi E harfine benziyor? Avuç içi mi? 4 parmak mı? Baş parmak mı? 4. 4 parmak elektrik alana bakar. Avuç içi manyetik alana bakar. Diyelim artıya yönde elektrik alan. Yere doğru da manyetik alan var. Baş parmak buraya. O zaman benim ürettiğim ışık ne tarafa doğru yayılacak lazer ışığı? Bu tarafa doğru. Sağ eli kurala koordinatlara göre, orada verdiği verilere göre sağ elimizi harfleri doğru bir şekilde koyarak baş parmakla biz ne yapıyoruz? Işığın yönünü buluyoruz. YKS'de patlarsanız E harfini arayın. 4 parmak E'ye benziyor değil mi yaklaşık? O zaman bu E mecbur. Burası da mecbur nereye kalıyor? B'ye. 4 parmak elektrik alan, avuç içi manyetik alan, baş parmakta arkadaşlar bana neyi veriyor? C'yi veriyor. Şimdi dedik ki elektrik alanla manyetik alan birbirine dik olacak diye. 4 parmak E harfi, avuç içi B, baş parmak C. Nasıl buluyorduk? E diktir formülü unutmamak için, çünkü çok az soru göreceksiniz. E dik B olunca C oluşuyordu. Buradakini bölü işareti kabul ediyordu. E bölü B eşittir C oluyordu. Şimdi peki hocam EMD elektromanyetik dalgası deriz. EMD mesela canlılar hücreden oluşuyor. Madde atomda. EMD'nin elektromanyetik dalganın en küçük yapı taşı ne? Foton. Fotonun özelliklerini, fotonun kütlesi var mı? Işın kütlesi var mı? Kütlesi olsa da hepimiz sürekli kilo alırız. Kütlesiz. Çünkü sürekli soruyoruz. Kütlesiz. Işık hızıyla yayılır boşlukta. Işık hızı değişken mi? Ortam değişirse değişir. Kütlesi yoktur. Bu nedir? Enerji paketi demektir foton. Enerji paketi. Kütlesi yok. Basıncı var mı? Işık basınç uygular mı? Kütlesi olmayan şey uygular. TYT kitapçığında var sevgili öküz arkadaşlarım. Hatta yara bandına da koydum. Radyometre. Yapraklar döner. Işık o radyometreye düştüğü zaman siyah beyaz yaprakları döndürür. Nasıl döndürecek? Subhaneke duasıyla mı? Ne yapıyor? Soğuruluyor ve yansıyor. Basıncı var. Kütlesi yok ama basıncı var. Momentum var mı? Var. Basıncı var. Momentumu da var. Kütlesi yok hocam. Olmayabilir. İspatlayacağım. Momentumu var arkadaşlar. Işık dalga mı tanecik mi? İkili davranış. Hem dalga hem tanecik. Taneciğin şifresini vermiştim size. Hangi olaylarda tanecik gibi davranıyordu? Hangi olaylarda, hangi deneyler tanecik olduğunu ispatlıyordu? Mesela çift yarıkla tek yarık hangi davranışı ispatlıyor? Dalga. Taneciğin şifresi arkadaşlar. FAK. F. Fotoelektrik olay.
C Compton saçılması. K kara cisim siyah cisim ışıması. Kara cisim ışıması. Bunlar tanecik. Bundan başka tanecik özelliği yok. Bunları istersen yaz. Bunlar seni üniversiteye sokabilir. Çünkü kesin gelecek. Bu kadar. Kesin gelecek bir kısım. Şimdi ışığın enerjisi. Şimdi bu çok değerli. Çok çok önemli. Enerji foton. HF'den frekans cinsinden hesaplıyorsan HF. H ne? Planck sabiti. Korkmana gerek yok. Onu bilmesen de olur. Sabit bir sayı sonuçta. 6,62 çarpı 10 üzeri eksi 34 sana soruda ver, onu vermese de olur. Sabit çünkü. O zaman enerji çoksa frekans nedir? Çok. Dalga boyu cinsini hesaplamak istiyorsan bu formülleri modern fizikte ezbere bilmek zorundayız. HC bölü lambda. H Planck sabiti. C ne? Işık hızı. O da sabit boşlukta. İkisi de sabit. Burada değişken kim? Dalga boyu. Enerji ile frekans doğru orantılı. Enerji çoksa frekans çok. Dalga boyu nasıl? Ters. Bunu mutlaka bilmek zorundayız modern fizik için.
Katsayı da öyle değil mi hocam?
Hı.
Katsayı.
Oradan geliyor. HC bölü lambda ya da HF. Süper. Şimdi bu enerji foton. Bunu mutlaka fotoelektrik Compton yapacağım için ezbere bilmek zorundayız. Çok değerli bir formül. Şimdi buradan sonra şimdi çok ilginç bir şey göstereceğim size. Momentum nasıl oluyor? Şimdi Einstein'ın çok bilinen bir enerji denklemi var. Nedir o?
Önce.
Mc kare. Şimdi çok ilginç bir durum. Einstein diyor ki mc kare. Einstein. Şimdi ışığın kütlesi var mıydı?
Hayır.
Burada ne yapmış Einstein? M koymuş. O zaman burada ışık enerjisi hesaplayamıyorsun. Işığın kütlesi yok ki. Bu ne biliyor musunuz? Einstein sana şunu diyor. M kütleli bir adamı diyor ışığa dönüştürürsen diyor bu kadar enerji açığa çıkar. Mesela atıyorum 1 gram diyor, sallıyorum şu anda. 1 gram yüceyi ışık hızına çıkartırsan 1 gram yücenin enerjisi bu olur ışık olursa eğer. Bu kütlenin enerji ışığa dönüşümü. Ama biz ışığın enerjisini, fotonun enerjisini nasıl hesaplıyorduk? HF ya da HC bölü lambda değil mi? De Broglie diyor ki modern fizikteki ışık enerjisini Einstein'ın teorisiyle eşleştirirsem, mc kareyi Einstein'ı modern fiziğe eşleştirirsem HC bölü lambdaya, C'ler birbirlerini ne yaparlar? Ne kalır burada? MC ne olur? H bölü lambda. M ne? C ne? Kütle çarpı hız bana hangi niceliği verir? MV. Momentumu. Momentum ne oldu? Bakın H bölü lambda. Işığın momentumu H bölü lambda ile hesaplanır. Bunu kim buldu? De Broglie. Şimdi sakin bir şey anlatacağım. Bunu De Broglie buldu. H sabit değil miydi? O zaman momentumla dalga boyu nasıl orantılıymış?
Ters.
Ters. İster bunu buradan çıkarımdan yap. Einstein'ın modern fizik enerjisine eşitle. Eşitlediğin zaman momentumu. İstersen ezbere git. Enerjiyi nasıl buluyorduk biz? H, C bölü lambda değil miydi? Enerjiden C'yi yok edersen momentuma dönüştürmüş olursun.
Enerji çoksa ne oluyor? Momentum da çok. İstersen de ezbere git. Enerjiden C'yi silersen momentum elde etmiş olursun. İstersen de buradan yürü. Şimdi hadi elektromanyetik dalgaları baştan yapalım. Dalgalarda yapmıştık.
Tamam, kayıttayım.
Türkler en son nerede en çok, ya dur be küfür edeceğim şimdi. En çok nerede zaman geçiyor Türkler? Evlerinde.
Salon.
Ne var salonda?
Televizyon var.
Siz ya Allah'ım gerçekten ikinizin zekası muhteşem bir koltuk ya.
Koltuk var.
Allah yarabbim ya.
Olmasa nerede oturacağız oğlum?
Televizyon, radyo izliyorsunuz. Televizyon, radyo izliyor diye. Siz bir de dizi izliyorlar. Yok işte ne bileyim. İşte dizi de bilmiyorum.
Uzak şehir var hocam Mardin'de geçiyor.
Neyse işte bir şeyler izliyorsunuz. Ne o, şey, ne o? Meyyan şerbeti miydi? Neydi o? Meyyan kök müydü? Kızılcık şerbeti. TV, radyo izliyor diye, dinliyor diye götünden bacak çıkan Türk gördünüz mü?
Yok.
O zaman en aptal elektromanyetik dalga TV, radyo. Sonra nerede çok zaman geçiriyoruz evde? Ne var? Mikro. Mikrodalgadan süt ısıtıp içiyor diye 7. kulağı 8. memesi çıkan bir Türk oldu mu? Olmadı. O zaman bu da düşük enerji. Sonra cep telefonu kumandalar geliyor. Kızılötesi. Sonra bu geliyor. Görünür. Görünür ışıktan sonra ne geliyor? Öğlen vakti ne oluyor dik gelince? Hatta para saatte mi değil mi diye bakıyoruz. Onun ışıkla. Mor ötesi, ultraviyole. Sonra sizin salak olmanızın sebebi X AVM'lere girip çıkıyorsunuz hava alanlarında. Ne yapıyor? X ışını eti deliyor, yağı deliyor. Kemiği delemediği için kemiğin fotoğrafını çekiyor. Röntgen. William Röntgen bulmuştur. X ışını en babası da gamma. Gamma metalleri deliyor. Hatta 50 santim kalınlığında kurşun delip geçebiliyor. O kadar güçlü. O zaman buraya gittikçe enerji ne olur? Enerji artar. Enerjiyi nasıl buluyorduk biz? HF ya da HC bölü lambda değil mi? Enerji artarsa frekans artar. Dalga boyu azalır. Hız C'dir. Hepsi aynı hızla gider aynı ortamda. Giricilik. Evet, buradan sonra artık delmeye başlıyor. Giricilik artar. Momentum. Momentum nasıl bulunuyordu? Enerjinin C'siziydi. Enerji azalıyorsa momentum azalır. Ay artar ve ne azalır? Enerji artıyor ileri giderken. Artar. Şimdi diyor ki elektromanyetik dalgalarla ilgili yüksüzdürler. Doğru. Yükleri yoktur. O yüzden sapmazlar. Nötr değil bak, yüksüz bunlar, yüksüz. Hiçbir şey yok içlerinde. Yoğun ortamda hızları azalır. Doğru. Elektrik ve manyetik alan birleşmesiyle oluşurlar. Doğru.
Şimdi el koyacağız. Şimdi kitapçık çalışacaksınız, ekran değil.
Böyle mi koyacağız yani?
Dur bakalım nereye vermiş bilmiyorum ki. Elektrik dalga artı y yönünde. Bak elektromanyetik dalga artı y yönünde yayılmaktadır. Bu kimin yönünü veriyor sana?
Baş parmak.
Işığı veriyor. O zaman kitapçık çalışıyorsunuz siz. Burası y ekseni, burası x ekseni. Allah ve magma z ekseni. Baş parmak o zaman y'ye. Haydi haydi. Y orası, baş parmağı senin olmuyor kızım. Canlı yayındayız ya. Baş parmağı, Allah'ım neler yapıyorum ben. Y bir an belirli bir noktada elektrik alan şiddeti artı Z. Artı Z neresidir? Allah. O zaman elektrik alan hangi parmaklar? Dört parmak Allah'a bakıyor. Aferin. Avuç içiniz nereye bakıyor?
Manyetik alan.
Tamam, nereye bakıyor şu anda? Hangi yöne bakıyor?
Artı X. Artı X.
Artı X. Cevap artı X yönünde çıkacak. Arda bakmakla yetindi. Cevap geldi ama biz yapacağız. Nasıl olay? Elektrik alan dik, manyetik alansa ışık doğuyor değil mi? Yani E bölü B eşittir C idi. C 3 çarpı 10 üzeri 8. Elektrik alanı vermiş bana. Evet. 24 çarpı 10 üzeri 3 bölü B. E buranın 3 çıkması için buranın B'nin 8 olması lazım. 8 çarpı 10 üzeri eksi 5. Anlayabildiniz mi?
Evet. Sayı kısmını yaptığınız şeyi göremiyorum.
Yerine koydum sadece. E, B, C yerine koysaydı burada verilenleri.
Tamam.
C yerine bunu. E yerine bunu. Anlaştık mı? Arkadaşlar bu tablo çok değerli. Bu tabloyu ekranınıza kesip cep telefonunuza duvar kağıdı yapabilirsiniz. Odanıza yapıştırıp bunu mutlaka ezberlemek zorundasınız. Tanecinin şifresini verdim faktı. Onun dışında girişim, kırınım, dalga. Ama diğerleri de çok önemli. Bazılarına ikili davranıyor. Bunu kesip koymanızda fayda var. Evet, ders sonu değerlendirme. Buyurun başlayın.